Kardeşlerim, bu sefer sayfanın sonunda ve nâdâ nida etti. Şimdi seslenen, nida eden kimmiş bakalım. Eshabun nar. Cehennem ashabı nida etti. Kime? Eshabel cenneh. Cennet ashabına. Kardeşlerim, orada Allahu Teala perdeyi açıyor, konuşturuyor. Çok acayip değil mi? İlginç. Nasıl olacak hocam? Allah olduracak bu işi Celle Celaluhu. Allah ki Celle Celaluhu Kitab-ı Kerim'inde bunu haber verdi, haber verdi. Bu yüzde bir milyon mu dersin, kaç dersen de yüzde yüz buna inanman gerekir Müslüman olman için. Elhamdülillah biz bu haberlere inanıyoruz. Bu kesin yaşanacak. Şüphesiz olacak. Evet ve o zaman cehennem ehli diyor, cennetliklere diyor nida etti. Bakalım ne diyecek, ne isteyecek, dertleri neymiş? Diyorlar ki en efidu aleyna minel ma'i ev mimma razakakumullah. Bizim üzerimize su akıtın. Biz burada yandık diyorlar. Ev yahut mimma razakakumullah. Size Allahu Teala'nın verdiği şu rızıklardan verin bize diyorlar. Bize gönderin diyorlar. Yani demek ki irtibat kurabiliyorlar, seslerini ulaştırabiliyorlar. Ve o konuşmaları da cennet ehli duyabiliyor ki bakın şimdi cevap verecekler. Cennetlikler o soru, o talebe bakalım nasıl cevap verecekler? Galu dediler ki, kim diyor? Cennet ehli diyor. Galu innallaha harramahuma alel kafirin. Allah Celle Celaluhu bu nimetleri kafirlere haram etti. Veremeyiz. Veremeyiz. Böyle bir yetkimiz yok diyorlar. Veremeyiz. Sonra da kardeşlerim kafirler kimmiş bunu tanıtıyor sayfanın en son ayetinde. Bunu da okuyalım inşallah. Ellezine. Bakın bu özellikler kafirlerin özellikleri. Kafir kelime manası biliyorsunuz inkar eden demek. Hakkın, hakikatin üstünü örten, gizleyen. Onun için daha önce de söylemiştik, yeri gelmişken tekrar edelim. Çiftçi toprağa tohumu atıyor, sonra onu örtüyor. Tohum aşağı dibe iniyor toprağın altında, sonra da Allah'a tevekkül ediyor. İşte onu örttüğü için mesela çiftçiye de bu manadan kapatan, örten manasında Kafirlerin özellikleri de hak ve hakikatin üstünü örtendir. Bakalım onların özellikleri neymiş? Ellezine, öyle kimse ki bu kafirler, ittehazû dînehum lehven ve laiben. Onlar dinlerini eğlence ve oyuncak edindiler. Allahu Teala din gönderiyor. Yeryüzünde insanlar yollarını bulsun diye. Hem dünyada güzel yaşasın hem de ahiretini kurtarsın diye. Sonsuz hayatı bahtiyar olsun diye. Kardeşlerim, dinimiz bir bütündür. Bütün hayatımızı kuşatır bizim. Hem dünyevi işlerimizde önemlidir, hem uhrevi işlerimizde. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de kulların dünyada saadet içinde yaşamaları için bir nizam indirmiş. İşte bu Kur'an-ı Kerim'dir. Buradaki bu ayetler bize yön vermesi lazım. Eğer dünyada huzur istiyorsak, insanlık olarak, sadece Türkiye'den bahsetmiyorum. Sadece efendim Müslüman topluluklardan da bütün dünyadan bahsediyoruz. İnsanlık huzur istiyorsa, insanlar saadet istiyorsa, mutluluk istiyorsa hem dünyevi hem uhrevi gelecekler bu Kitab-ı Kerim'e sarılacaklar. Hepimiz muhtacız. Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Hep birlikte diyor yapışın. Hablullah demek Allah'ın ipi demek. Allah'ın ipi demek Kur'an-ı Kerim demek. Şimdi biz dünyadayız. Dünya çukurundayız. Ama öyle bir çukur ki burası kardeşlerim. Biraz benzetme yaparsak. Bu çukurun içinde yılanlar var, akrepler var. Her türlü haşerat var. Ama biz de düşmüşüz bu çukurun içine. Fakat öyle bir şey ki bu çukura girmeden ebedi kurtuluş olan cennete girmek mümkün değil. Takdiri öyle koymuş. Rabbimiz böyle bir imtihan meydanı yaratmış. Buna itiraz eden varsa etsin. Niye şöyle, niye böyle? Niye şeytan var, niye nefis var? E var etmiş, ne yapacaksın? Sen onu ıslah et diyor sana. Çukurun içine de bir ip sarkıtmış tabiri caizse. Hadi bakalım kurtar kendini buradan diyor. Sarıl, çekecek dersen. Sen yeter ki sarıl. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in tarafına bakmayan, ilgi duymayan, kendini ihtiyaçsız hisseden, bak din göndermiş Allah Celle Celaluhu, onlar dinlerini eğlence, oyuncak edinirler diyor. Ayetlerle dalga geçilir mi? İslam'ın şiarı olan ne olursa olsun, ne olursa olsun, yani dinle alakalı, İslamiyet'le alakalı, mukaddesatla alakalı olan herhangi bir ne olursa olsun bir insanın onu hafife almak, efendim onunla alay etmek, aynı inkar etmek gibidir. Yeri gelmişken bunu da söyleyelim. Bir insan nasıl dinden çıkar? Bir insan nasıl İslamiyet halkasının dışına atılır? Üç şekilde kardeşlerim. Unutmayalım.
Ya inkar yoluyla çıkar, birincisi bu inkar etmekle. İkincisi istihza diyoruz, alay etmekle de çıkar. Üçüncüsü istihfaf diyoruz, hafife almak. Sen hafife alamazsın ya. Böyle bir hakkın yok. Sen ebedi bir alemi kurtarmak için Allah sana din indirmiş, böyle yüce kitap indirmiş, yüce peygamber göndermiş. Tarih içinde baktığımız zaman geriye dönük ve bugün ve geçmişe dönüp baktığımızda insanların çoğunluğu azmışlar ve bu gönderilmiş olan dini eğlence ve oyuncak edinmişler. Onu görüyoruz biz. Böyle bir hakkı yok insanın. Allah böyle bir hak vermemiştir Celle Celaluhu. Onun için herkes haddini bilmesi lazım. Ne buyurdu Mevla? Ve atasimu bihablillahi cemi'an. Hep birlikte yapışın. Biz yapışacağız bu Kur'an-ı Kerim'e. Ve la teferrakû. Ayrılığa düşmeyin diyor Rabbimiz. Ayrılık nedir? Ayrılık bu Kur'an-ı Kerim'den ve sünnet-i seniyeden kopmakla başlar. Ee, belki amiyana tabir olacak ama hiç kimse ayranım ekşi demiyor değil mi? Herkes doğru yolda. Oysa ki öyle değil. Kim ki Kur'an-ı Kerim'in ve sünnet-i seniyenin yolunda ise, sünnet-i seniye ne? Hep söylüyoruz ya, ehl-i sünnet vel cemaat diyoruz. Bu ne demek? Sünnet, ehli sünnet adı üzerinde. Ehli sünnet, sünnet ehli demek. Cemaat ne? Ehli sünnet vel cemaat. Cemaat de sahabe-i kiram efendilerimiz. Başta Hulefai Raşidin, dört halife. Çok çok önemlidir dört halife. Onun için Kur'an-ı Kerim'e yapışmak, ehl-i sünnet vel cemaat çizgisi üzere azimle, gayretle, Müslümanlarla bir omuz omuza olup bu dini mübin İslam'ı yaşamaktır. Yani tefrika, tefrika öyle oluyor. Kur'an'dan koptu mu tefrika başladı demektir. Allah muhafaza eylesin. Şimdi demek ki bunların, bu kafirlerin birinci özellikleri neymiş kardeşlerim? Unutmayalım. Dinlerini eğlence ve oyuncak edinler. İkinci özelliği, ikinci özelliği ve garrat humul hayatüd dünya. Şu dünya hayatı onları aldattı. Dünya hayatı aldatmış. Rabbimiz dünyadayken nimet veriyor. Kulum yaşasın, rızık veriyor, sağlık veriyor, sıhhat veriyor. Fakat işte inanmayınca insanlar bu geçici olan nimetlerin altında kalıyorlar. Evet, Firavun misali.
Estaizu billah. Fekâle ene rabbukumul a'lâ.
Ben sizin en yüce Rabbinizim diyen Firavun'un akıbeti. Ve Rabbimiz şöyle buyurmuştu. Estaizu billah. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً. İşte bugün senin cesedini kurtaracağız, senden sonra gelenlere ibret olması için. Ve inne kesîran minen nâsi an âyâtinâ legâfilûn. Muhakkak ki insanlardan çoğu bizim ayetlerimizden elbette gafillerdir.
E, nimete gark oldukça azgınlığı artıyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri ne buyurmuştu mektubatının bir mektubunda? Demişti ki nefsin o isteklerini verdikçe sen ancak onun Allah'a karşı olan düşmanlığını arttırmış olursun ve ona takviye olmuş olursun demişti hatırlarsanız. Evet, bu nefisten kaynaklanan bir şey. Nefiste de nefiste bulunan özelliklerin dünyada yaşayan insanlar arasında Kur'an-ı Kerim'de haber verilen Firavun bir misaldir. Ama aynı nefsi taşıyan her birçok insan var. Aynı, aynı kafada olan. O da inkar yolundaydı, o da insandı, beşerdi. Bugün de var, yarın da olacak. Onlar dünya hayatı aldattı diyor Rabbimiz. Nasıl aldanır insan? E kendine mal ediyor. Ben çalıştım diyor, bunu diyor, ben kazandım diyor. Allah'la ne alakası var diyor mesela.